Ama sen nasıl yaptın burayı?
E, otel babamın olur.
Çok güzel.
E, yeni yıla beraber girelim dedim. Sadece sen ve ben. Seni seviyorum koca gözlü kız.
Seni seviyorum. Uzaydaki mavi gözlü çocuk.
Ne?
<laughs> Çok aptalım ya.
Niye?
<laughs> Dayanamayacağım, anlatacağım.
Dinliyorum.
Ben Tuğçe yüzünden senin bana evlenme teklif edeceğini zannettim. <laughs> Ya bu salak seni yüzük bakarken görmüş. Sonra bana anlattı. Ya bayağı da inandırdı. Sonra ben cebinde yüzüğü görünce Levent'in olduğunu anlamadım. Çok korktum yani.
Korktun mu?
E, korktum tabii. Ya bu yaşta evlilik mi olur diye iki gündür kendimi yiyip bitiriyorum.
<laughs> E korktun çünkü hayır diyemeyeceksin.
Sen kendine ne kadar çok güveniyorsun öyle.
Nasıl olurdu acaba ya?
Bence sen nasıl olurdu merakını beş yıl sonra falan düşün. Çünkü daha on sekizimde kendimi kafesletemeyeceğim. <laughs> Hadi içeri girelim artık.
<clears throat> Sen git, ben geliyorum.
Neden gelmiyorsun ki?
E dikkat çekmeyelim değil mi?
Doğru. Teşekkür ederim sevgilim.
Kalmaz yalanlar kimseye, Bozmaz hayaller o zaman. Hala umudum yanımda.